Gündemi ediyoruz tabii ki.
Kemal Kılıçdaroğlu bir açıklama yaptı.
10 numara adam Kemal Kılıçdaroğlu.
<laughs> Bir sorumu sorayım ondan sonra.
Yok, 10 numara adam. Sormana gerek yok.
Yani elbette sizin için 10 numara olabilir.
Evet.
Bir başkası için olmayabilir. Bu izafi, göreceli vesaire siyaset esnek bir durum.
Evet. Evet.
Herkese göre değişiyor. Bir açıklama yaptı. Biliyorsunuz dedi Sayın Recep Tayyip Erdoğan için sözde Cumhurbaşkanı dedi.
Evet.
İktidar kanadından topyekün bir saldırı başladı. Bugün de bir cevap verdi bunlara Kemal Bey. Haklı mı Kemal Kılıçdaroğlu?
Bence bana sorarsa haklı. Haklı. Yerden göğe kadar haklı.
Saygısızlık içeren bir ifade midir sözde?
Değil midir?
Bilmiyorum, size soruyorum ben vatandaş olarak.
Şimdi ben o örnek diyelim. Sizi diyelim.
Hı?
Siz bir sıra Tayyip Erdoğan kendi başına mı geldi oraya? Gelmedi. %52 oy almış gelmiş bir cumhurbaşkanına. Sen nasıl sözde dersin?
Ama şöyle bugün
Acaba Kemal Kılıçdaroğlu mu sözde, o mu sözde? Ona da bakmak lazım.
tabii olabilir. Fakat bugün neden sözde Cumhurbaşkanı dediğini açıkladı Kemal Kılıçdaroğlu.
Tamam bak. Evet. Neden?
Dedi ki AK Parti Genel Başkanı olduğu için, tarafsızlığını kaybettiği için.
Şimdi. Ha peki.
Tarafsız mı sizce?
Hayır. Neden? Çünkü kanun değişti.
Bir dakika, tarafsız mı, taraflı mı?
Cumhurbaşkanlığı sistemi geldi.
Hı?
Cumhurbaşkanlığı sistemi geldi. Ona biz olay verdik. Evet dedik. Yani bunu neyini tartışıyor? Geldiği zaman kendisi değiştirir. O zaman bu halk da ona saygı duyar. Yani bu kadar saygısızlığın bir anlamı var mı? Şimdi ben size soruyorum. Bana hakarettir. Yani bana hakaretin en büyüğüdür.
Peki Sayın Erdoğan
Ne demek sen ya sözde? Ben oy vermişim. Sen beni hiç mi sayıyorsun? Sen beni saymıyor musun? Sen kimsin? Ondan sonra kalkıp da toplumda da diyorsun ki işte kardeşlik ne? Kutuplaşmayı siz yapıyorsunuz. Örnek diyeyim, sen yapıyorsun.
Kemal Kılıçdaroğlu mu yapıyor?
Evet. Keşke iyi olsa ona versem ben. Ne fark eder? Ülke yeter ki hizmet etsin.
Şu anda her şey iyi mi?
Yani Tayyip Erdoğan.
Başarılı mı sizce Erdoğan?
Şu pandemide, şu olaylarda, şu bu kadar dünyada böyle bir şey var.
Pandemiden önce iyi miydi?
İyi de elhamdülillah ne olmuş?
Bence gündem bu değil yani.
Nedir gündem?
Gündem ekonomi, aşı. Aşı nerede aşı? Hangi aşı? Ne zaman? 11'inde dediler. Bak ayın 13, 12'si oldu bugün. Yok.
Ama onların gündemi sözde Cumhurbaşkanı olup olmama meselesi.
Yani.
O Cumhurbaşkanına değil, bu millete, bu millete hakarettir.
Şu maskeyi bir kaldır abi. Hı hı.
Çok yanlış. Ya o sanki sokaktaki bir ne bileyim sokak ağzıyla konuşuyor. Onda muhalefet, evet.
Kemal Kılıçdaroğlu mu sokak ağzıyla konuşuyor?
Aynı böyle bir çocuk gibi bir adam ya. Bir çocuk, çocuktan bir farkı yok ya. Ya aklı başında insan bir ülkenin cumhurbaşkanına sözde diyemez. Ama o da ona diyorsa haklı diyor. Çünkü o önce söyledi.
Kim söyledi?
Kılıçdaroğlu söyledi.
Hı hı, tabii.
Kılıçdaroğlu söylediği için Cumhurbaşkanı da sözde genel başkanı diyorsa CHP'nin Yerden göğe kadar haklı.
Diyebilir. Şöyle bir durum var.
He.
Dedim ya gündemle ilgili gündemde bir sürü sorun var, bir sürü mesele var.
He.
Mesela aşılar geldi mi gelmedi mi? Bu tartışılıyor.
Evet. Hangi taraftan bakman önemli.
Aha, nereden?
Kötü bakarsan kötü, iyi bakarsan iyi.
İyi mi her şey?
Her şey iyi bence.
Dört dörtlük sorun yok memlekette.
Dört dörtlük de ya bak şimdi geldi geldi o yalancıların sözüne inanırsan işte daha kötüye gidersin, karamsar düşünürsün, karamsar insanın sözüne inanırsan karamsar düşünürsün.
Aşılar niye gelmedi diye soruyor mesela vatandaş.
Olumlu düşünenin sözüne bakarsan olumlu düşünürsün. Kaos, kaos ya, yani bu milleti birbirine katmaya çalışıyor. Sokağa çağırıyor bilmem. Ula şimdi kimse kimseye bir şey demiyor. Tamam, oy zamanı kime oy verirseler o cumhurbaşkanı olur, o başkan olur. Niye şimdiken duramıyor? Bu terörden daha kötü bu. Teröristlerden, dağdaki teröristlerden Kılıçdaroğlu daha tehlikeli bence. Asıyorlar. Bugün suçluları asmıyorlar. İşte Kılıçdaroğlu da suçlu, Demirtaş da yok yani onun suçu yok iken asılmış.
Anlamadım ya, asılsın mı Kılıçdaroğlu?
Bunlar her türlü teröre destek veriyorlar. Kimse bir şey diyen yok.
İmralı duruyor orada.
Ondan sonra da dışarı çıksın.
Bir dakika, İmralı duruyor orada.
Yok. He, İmralı duruyor ama işte
Onun mektubunu geçen seçimlerde kim destekledi?
kim destekledi?
Soruyorum, kim destekledi?
He, ya yalancının sözüne inanırsan doğruyu yalan, yalanı da doğru.
Nasıl yalancı? Yalancı.
Bak şimdi onlar, bak onların sözüne inanırsan Kılıçdaroğlu gibiler dostu düşman, düşmanı da dost görürsün, işte öyle yürürsün sarhoş sarhoş.
Öcalan mektup yazdı, destekledi AK Parti. Erdoğan'la ilgili sözde Cumhurbaşkanı dedi. Ortalık karıştı.
Zaten sözde Cumhurbaşkanı. Gerçek Cumhurbaşkanı mı ki gerçek Cumhurbaşkanı desin?
Onlar öyle demiyor. Bak beni halk seçti diyor mesela Erdoğan.
Arkadaşım halk seni Cumhurbaşkanı seçti. Sen niye parti başkanlığını yapıyorsun? O zaman namusun, şerefin ve onurun üzerine yettin. Yemin nerede? O zaman onurun, namusun, şerefin, hasiyetin yok. Tarafsız mısın?
Tarafsız mı? Sana soruyorum.
Tarafsız mı soruyorum. Burada hangi insana biz manyak mıyız, aptal mıyız, gerizekalı mıyız? Yani halkı ne zannediyorlar? Kendi malı... Yani açıkçası millete yaptıkları büyü bozuldu. Anladı?
Uyandı mı millet?
Millet uyandı. Millete yaptıkları büyü bozuldu hemşerim. Bunlar gidicidir. Bu kadar basit. Ha kendim oy vermişim. Onurum, namusu ve şerefim üzerine yemin ederim. Neden verdik? Bunlar halkçı diye verdik. Bunlar insanı Yaradan'dan ötürü sevdikleri için verdik.
Pişman mısın?
Elbette pişmanız.
Mal varlıklarına bakın bakayım. Gerçek mal varlıklarına bakın bakayım.
Sözde Cumhurbaşkanı mı?
Tamam, sözde ne oluyor ki? Hani ben de sana diyebilirim.
Ama Cumhurbaşkanı makamına saygısızlık olduğu söyleniyor.
Bana göre değil.
Şunu söylüyorum ki ama bu siyaset böyle uygun değil abi.
Tarafsız mı Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan? Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu bu yüzden eleştirdiğini söylüyor.
Abi pandemiye başvurdum.
Tarafsız.
Pandemiden hiçbir destek alamadım. 1,5 senedir işsizim. Nasıl oluyor? Kimlere gidiyor yani?
Şu her tarafa bakın. Bütün esnaf kapalı. Yazık günah. Yazık günah. Yazık günah abi.
Abi et alamıyorsun, sucuk alamıyorsun, kıyma alamıyorsun.
Teşekkür ederim.
Çay gel, çayla bir şey olmuyor abi. Karın doymak
Kuru ekmekte karın doyar demişti AK Partili.
Yalan abi, yalan. Nereye kuru ekmekle? Nereye doyuyorsun? 4 tane boğaz var benim evde.
Arkadaşım çalışmıyor. Buna kim şey verecek? Para kim verecek?
Ne pandemiden destek var ne bir şey var. İşsiziz, hiçbir şey. 1,5 senedir çalışmıyorum.
Sözde Cumhurbaşkanı demek hakaret ya da saygısızlık içeren bir ifade midir?
Bence değil. Ona karşı gelen zaten hep içerideyiz. Ona karşı gelene hep içeriye tıkıyor, hep içeriye tıkıyor. Nasıl olacak bilmiyorum.
Cumhurbaşkanına değil de bir siyasi partinin genel başkanına atıfta bulunarak da söylemiş olabilir. Çünkü bugün biliyorsun partili cumhurbaşkanı var. Yani Cumhurbaşkanının tarafsız olması gerekirken oturduğu her platformda, gittiği her mecrada savunduğu neresi var? AKP'yi savunuyor. Türkiye'nin tas tamamı AKP'yi benimsemek zorunda mı?
Haklı mı Kılıçdaroğlu?
Bana göre haklı. Bir siyasi partinin genel başkanı yani. Cumhurbaşkanı olarak kalırsa
Yani diyorsunuz ki Kemal Kılıçdaroğlu da aynı şeyi söyledi. Eğer bir siyasi partinin genel başkanıysa o zaman her türlü eleştiriye de açık olmalı.
Yani eleştiri yani halka bugüne kadar yani kim bana açıklayabilir Tayyip Erdoğan bir öz eleştiri verdiğini? Yani belediye başkanlığı başkanı olduğu dönemini de biliyoruz.
FETÖ'ye ne istedik de vermedik Allah affetsin dedi. Öz eleştiri değil mi bu?
Şimdi biri bizi gözetliyor, evine döndü orası. Yani çok da girmek istemiyorum. Onun gündeminde bir gün olsun Türkiye var mı? Türkiye halkları var mı? Ekonomi var mı? İşsizlik var mı? Bak işsizim. İşsizim. Damadı trilyonlar götürüyor, oğlu trilyonları götürüyor. Ben Bilal'dan büyüğüm. Sabah akşam çalışıyorum, ellerim nasırlı. Benim oturacak evim yok. Oğlunun yatları, katları dünyanın yarısı onun oğlunun. Ya bence o belediye başkanı iken de mal varlığını biliyorum. Bugün Cumhurbaşkanıdır. Gene mal varlığını biliyorum. Ben seçilmişlere, Türkiye'yi yönetenlere ben hakkımı helal etmiyorum.
Sözde Cumhurbaşkanı demek yani olmadığını ifade etmiş orada. Bana göre saygısız bir ifade gibi geldi. Bizim ülkemizin Cumhurbaşkanı, başkan, başbakan yani hepsini ifade eder. Yani bizim kralımız sayılır gibi değil mi? Bu şekilde.
Kral mı?
Bu şekilde bana göre öyle.
Sözde Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı kendisini o seviyeye getirmemeli.
Cumhurbaşkanı bugün tarafsız bir cumhurbaşkanı olmalı. Partili cumhurbaşkanı olmaz. Millet İttifakı kurdular, Cumhuriyet İttifakı kurdular, milleti birbirine düşürdüler. Böyle bir yönetim olmaz.
Ülkede çok sorunlar var. Mesela aşı gelmedi.
Evet.
Ekonomi çok ciddi sıkıntıda. İşsizlik her ne kadar düştü gibi TÜİK gösterse de sokakta baktığımız zaman işte öyle görünmüyor. Bu sorunlar varken hem iktidarın hem muhalefetin bu konularla zaman kaybetmesi saçma değil mi? Ne düşünüyorsun sokaktaki insan olarak?
Değil, aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Saçma bir düşünce. Yani bugün ekonominin bu durumlara düşmesi, birbirine medyanın önünde, televizyon önünde birbirine düşürmesi hiç doğru bir şey değil bu.
Bence bu kadar kıyametin kopmasına gerek yok. Netice itibariyle suni gündem olarak düşünüyorum. Vatandaşın işi veya vatandaşın gündemi açlık, maddi sıkıntılar. Bunlarla uğraşmaları gerekirken suni gündemler yaratılıyor diye düşünüyorum Türkiye'de.
Evet, ilginç.
Şu anda hükümeti kim yönetiyor? Bunlar yönetiyor. 18 yıldır bunlar yönetiyor. Benim problemim, benim vatandaşımın problemi bu değil ki kardeşim.
20 oldu.
Sözde demiş, özde demiş, onu demiş, bunu demiş. Yeter artık yani. Yeter. İnsanların istediği aş, iş. Bunlara bakmaları lazım.
Bir de bir insan saygıyı, sevgiyi kendisi hak eder. Sen karşıdakine sürekli terörist dersen, aşağılayıcı şeyler söylersen aynı karşılığı bulursun. Ya bir kere diyor ben AKP Genel Başkanıyım. Tarafsız olabilmesi için geçmişte bildiğimiz Cumhurbaşkanları gibi seçildikten sonra ne olursa olsun falan partiyi eleştirip filan parti benim partim, ona hiç eleştiri götürmüyorsa tarafsızlığını zaten kendisi gösteriyor. Yani Kemal Kılıçdaroğlu az bile söylemiş. Bence Cumhurbaşkanı demesi bile fazla.
Sözde Cumhurbaşkanı demek saygısızlık mı?
Çok yanlış, çok da saygısızlıktır. Böyle bir cumhurbaşkanı bir daha gelmez.
Başarılı mı?
Başarılı, hem de çok başarılı.
Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan tarafsız mı sizce? Tarafsız olduğunu düşünüyor musunuz?
Tarafsız, tarafsız. Partilere de tarafsız. Yani kendisi partili bir cumhurbaşkanı olabilir ama tarafsız ben görüyorum.
Peki partili Cumhurbaşkanı olunca nasıl tarafsız olabiliyor? Çünkü bir tarafı var. Taraf olmuş olmuyor mu?
Şimdi tarafı var ama genelde ama şeylere yönelik yani güzel davranıyor yani benim gözlemlerime kadar tarafsız gibi geldi.
Bunu nasıl?
Bir terbiyesizlik yok yani. Evet, doğru mu? Doğru. AK Partili bir cumhurbaşkanına sahibiz. Yani partili bir cumhurbaşkanına sahibiz. Bundan önce böyle bir şey var mıydı? Yoktu.
Adaletsizlik en başta buradan başlıyor zaten otomatikman. Ve ben bundan sonraki Cumhurbaşkanını merak ediyorum. Çünkü adam hani her halükarda tek adam devleti kurdu. Bundan sonraki ne yapacak acaba?
Peki bundan sonraki başka bir cumhurbaşkanı olabilir mi yoksa çünkü Erdoğan bırakmamak için her yolu deniyor.
Yani şöyle söyleyeyim. Erdoğan'ın karşısında bir rakip yok ki. Yok yani. Siz görebiliyor musunuz? Ben göremiyorum.
Bu muhalefetin başarısızlığı değil mi?
Kesinlikle. Bu işin sonunda gözaltına alınmak da var da neyse.
İktidar yok.
Neyse.
Hakaret olmadığı sürece herhangi bir şey olmaz, yok.
Yok, hakaret yok. Hakaret yok. Yani bunlar bir yapamazsın.
Her türlü eleştiri yapabilirsiniz.
Burası Türkiye.